Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Demet Özdemir'den kareleri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Demet Özdemir Doktor Avşar'ın yanına gitmiş ve yüz bakım rutinini yaptırmış. Çok güzel güzelliğine güzellik katmış. Yepyeni e, kareleriyle bizleri sevindirdi. Ve e, biz Demet Özdemir'den hiç görmediğimiz yönlerini gördük. E, dizide de çok farklı e, stilde oynadı. E, Demet Özdemir her zaman çok güzelliğiyle e, bilinen ve birçok projelerde yer almış ünlü oyuncularımızdandır. Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve Demet Özdemir'den en son haberleri anında benim kanalımda bulabilirsiniz. Takip atsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde görüşmek üzere. İyi seyirler.